Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Her şey yolundadır. Evet, ben bugün oğlumla beraber dışarı çıkacağız. Biraz dolaşacağız, oturacağız, sohbet edeceğiz. Evet, dünden beri bir iki kez şok yaşadım. <laughs> Ama şun, şimdi ondan size bahsetmeyeceğim. Belki ilerleyen zamanlarda hazır hissettiğim zaman söyleyeceğim, belki anlatacağım, bilmiyorum şu an. Evet, bu arada dişim de çok ağrıyor. Diş çekimim olacak. Yarın hastaneye gideceğim. Dişim artık dudağımı, dilimi kesiyor. O yüzden hastaneye gitmem gerekiyor. Ve yarın oğlumla beraber hastaneye gideceğiz. Hazırlandık. Çıkalım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz oğlumla beraber böyle kafeye geldik. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Böyle salep içiyoruz. Yakışıklı oğlum benim. Evet, birazdan görüşürüz. Evet, biz kafeden çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz oğlumla beraber. Evet, saat de altı oluyor. altı oluyor. Evet, bayağı da bir kalabalık var. Evet. Evet, meydan. Evet, biz A yüz bire geldik. Ufak bir alışverişimiz var. Onları alıp çıkacağız. Evet, biz alalım, birazdan görüşürüz. Evet, kızımın evine geldik. Böyle çocuklara kek falan, böyle atıştırmalık aldım. <laughs> A yüz bire uğramıştık oğlumla. Evet, ekmek aldık. Fazla bir şey değil yani. Bu kadarcık bir şey aldık gelirken. Evet, geldik. Kızım da ıspanak yemeği yapıyor.
Evet, ıspanak yemeğinin yağsını, soğanını koydu, kavurdu salçasını. Ispanağını koydu. Şimdi pirinç ekleyeceğim mi? Şimdi pirincini ekleyecek, pişmeye bırakacak. Evet, yemek pişerken biz kızımla, kızım kahvemizi yaptı. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Bize afiyet olsun. Evet, ıspanak yemeği de pişti. Çok güzel görünüyor. Bize afiyet olsun. Şimdiden. Evet, burada da kuş var. Çık çık yapıyor ikide bir. Bunun yemi suyu var mı?
Hı?
Yemi suyu var mı?
Hı.
Evet, kızım kek yapacak şimdi. Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik.
Tamam, bir takabilir miyim?
Şimdi kızım kek yapacak. Kızıyla beraber <laughs> yapacak. Evet, burada da oğlum portakalı rendeliyor.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Aferin benim oğluma.
Sıkı tut.
Evet, üç tane yumurtayı şimdi çırpıyor.
Tutsana. Yardım edeyim bir tane.
Evet, bir bardak şeker.
Tamam bir tane.
Bak sen, annesiyle beraber kek yaparmış benim kuzum.
Eğil, yardım etmem gerek. Tamam, sen yap. Tut böyle, hiç devrilmesin, tamam mı? Böyle gezdir bunu arada.
Evet, blenderda güzelce çırpıyor, çırpıyor şu an.
Arada.
Evet. Yağsını ekledi. Bir bardak, yarım bardak.
Gezdir. Yavaş, acele etme, yavaş.
Benim kuzum kek yapıyor ya. Kek yapıyor.
Anne bu kadar da.
<laughs> Anne bu kadar yeter mi dedi. <laughs> Anneciğim bu kadar yeter. <laughs> Aferin benim kuzuma. Tatlı kızım.
Anne bak bu kadar yaptım. Bak anne.
Tamam oğlum yeter. Yeter yeter.
Niye?
Evet, oğlum da burada portakalı rendeledi. Devam ediyor.
Hı? Tamam, şimdi portakalın suyunu dökersin sen de, bir dakika bekle.
Tamam.
Bir bardak süt ekledi. Şimdi çocuklarla beraber yaptığı için ben tek tek söylüyorum.
Portakal
Tek tek ekliyor o yüzden.
yeter mi? O kadar keke bu kadar kadar şey mi katılır?
Az bir oradan inmen lazım.
Tamam.
Hı.
Yarım bardak portakal suyunu koydu. Kızım hemen koydu çekene kadar. Evet, şimdi onu elliyor. <laughs>
Böyle yapacağız.
Evet, ikinci bardağı elleyecek şimdi. İki buçuk bardak mı koyuyor?
Hı hı. Bir dakika bekler misin Eylül'cüm? Tut bunu, tut bunu. Tut.
Kabartma tozunu, vanilyanı onun içine koydu. Şimdi eleyecek.
Tamam Eylül, hadi anneciğim sen bunu bırak. Sen yapman gerekeni yaptın. Ellerine sağlık. Şimdi Eylül'cüm bak. Getir elini.
Anne. Çırpıcı kol küreklemeye hazır. Çırpıcı kol küreklemeye hazır bulunuyordur. An Anne, bana ver ben çırpacağım.
Evet, onu da eledi. Şimdi çırpacak.
Bir dakika.
Çırptı.
Hayır.
Portakal kabuğunu vereyim mi?
Tut.
Hı?
Tut kızım.
Evet, portakal kabuğunu ekleyecek şimdi. Portakal kabuğunu ekledi.
Ha şimdi ne yapacağım? Yine mi çırpacağım?
Hı hı.
Başka?
Tamam, bu kadar.
Başka?
Başka bir şey kalmadı. Şimdi fırına atacağız, pişecek.
Yok artık çok Çekilebilir miyim?
Hayır hayır, daha bir şey koymayacağız.
Evet, benim kuzucuğum şimdi tepsiyi yağlıyor, borcamı yağlıyor. Şimdi kek koyacak, hamuru koyacak. Kekimiz pişecek değil mi kızım? Aferin kızıma. yüz yetmiş almıyor mu?
Tamam, yüz yetmiş.
Ha.
Tamam, ver bakalım.
Ah. Anne, çok seviyorum seni ben.
Hı. Ben de seni çok seviyorum.
Aa, çok mu seviyorsun anneni sen? Tatlı şey.
Evet.
Tuğçe, oradaki karalık ne?
Neydi ki?
Ha, buradaki.
Daha önceki ev sahipleri, şey evde oturanlar yakmış orayı. Ne yaparsan yap çıkmıyor.
Evet.
Ha.
Anne, tek karıştıracağız, karıştıracağız, oraya yapacağız sonra da.
Anne.
Hı.
Buraya böyle bir şey buraya. Böyle bir şey. Ben buraya yapacağım da.
Bıcır bıcır konuşuyor.
Hayır.
Bir tanem daha karıştırmayacağız bunu. Daha hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi bunu hatta yok daha yapılmıyor.
Buraya yapacağız da.
Şimdi fırına atacağız, pişecek. Tamam mı?
Şimdi abu yapacağız ya. Şimdi abu yapacağız ya. Abu.
Evet, şimdi fırına sürecek. Piştikten sonra tekrardan görüşürüz. Sizlerle paylaşacağım. Evet, çocuklarla beraber <laughs> yaptığımız kek kabarmadı. Ama lezzeti güzel. Bize afiyet olsun. Böyle burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.